Max Maceraları, Kralın Doğuşu.
Lina, direnişçiler sana güveniyor. Baban şimdi burada olsaydı ne yapardı?
Haklısınız profesör. Herkesi babamın laboratuvarına yönlendirebilir misiniz?
Ama orada kapana kısılırız. Hiç çıkış yok.
Bana güvenin.
Ha? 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 Lina. Ha? Ha? Gel Lina. Planın her neyse. Şimdi tam zamanı olabilir.
Herkes uçağa binsin. Ha? Ha?
Ha? Durum çok kötü. Buradan nasıl çıkacağız?
Çocuk oyuncağı profesör. Ha.
Ha? Başardın Lina. Anlıyorsun değil mi? Krallığa yardım etmek için çok şey feda etti.
<clears throat>
Ha, ha, o, ha, Lina.
Sıkmayın canınızı profesör. Benim adıma mazeret bulmayın. Ben çok üzgünüm Max. Ne bileyim, keşke babamı kurtarmak için daha fazla şey yapabilseydim.
Önemli değil Lina. Yaptıkların için sana ne kadar teşekkür etsem azdır. Keşke ben... Sana söz veriyorum ben... Yani biz babanı bulmak için elimizden gelen her şeyi yapacağız.
Hmm. Hmm. Heh, bu sefer sizi alt ettim profesör.
Oo evet, mükemmel bir hamle majesteleri. Tabii tam da bunu yapmanızı istememeye hesaba katmazsak.
Ha? Hmm. Ha. Aa, aa. Ya bir, ya bir, bir dakika ama...
Sabır genç prensim, sabır. Usta bir oyuncu olabilmek için öğrenmen gereken çok şey var. Tıpkı iyi bir kral olmak için cesur, dürüst ve sadık olman gerektiği gibi. Ancak başarıya ulaşmak için bazen sevdiğin her şeyden vazgeçmeye hazır olmalısın.
Ben arkadaşlarıma asla ihanet etmem. Bazı şeyleri kaybetsem bile. Ha? Hmm.
Max mı? Kurtulmayı nasıl başardı? Yani arkamızdan geliyor.
Bakın. Bunlar yüzen kayalar sanırım.
Evet. Max'a sıcak bir karşılama hazırlayalım o zaman. Hadi git.
Kemerlerinizi bağlayın. Misafirlerimiz var.
Ne oluyor?
Neydi o? Lina'nın yardıma ihtiyacı var mı bakayım.